Mecnun olmak için Leyla'da sır olmak gerek. Onun içindeki Mecnun'un ateşinde yanmak gerek sönmeden. Yandıkça, yandıkça lezzet gerek. Acı senden gelendir demek. Leyla'nın aklında gönül olmak gerek. Senin aklın, senin aklın gönüle muhtaç. Çağırmadan, çağırmadan gitmek gerek. Aslında, aslında hiç gitmemişken, gel demez yanında bilirken seni. Yine de gel, yine de gel demenin muhtaçlığında. Mecnun kendini kaybetmiş. Leyla, Leyla nerede? Bir ses, bir ses nida eder. Kainat sallanır. Leyla adı yankılanır, görünen görünmeyen her yerde. Medet diyen Leyla, Mecnun'un medetinde. Mecnun, Mecnun Leyla'da medet. Sen, sen Leyla'nın medetinde medet ol. Sinem yangınında ateş. Nefes sadık, ciğerdeki yangına, nefes almaz sönmesin diye yangını. Ölüm gelsin, yangın sönecekse. Bilen, bilen yaşayan lakin ölü bedenler. Bir sefer tasına koydum seni, sakladım, sakladım bana ait olan sen. Sen sana ait iken ben de bana ait. Gitme demeye korkan, kal demekten ürken, bendeki korkaklık sebepsizdir sebepler. Sebepsizlik sebebe muhtaç, toprak yağmura. Leyla Mecnun'a, Mecnun'un Leyla'ya muhtaçlığından yansıyan. Sensiz olamam nidaları. Yankıya dost, yankıya dost, alan ileten. Mecnun'dan Leyla'sına, Mecnun'dan Leyla'sına.